Gazlamayı ve modifiye etmeyi sevdiren araba, karşınızda E K kasa Civic. Honda'yı sadece kullanan bilir. Bunun zevkini her renginin ayrı bir güzelliği olan Civic, her gencin bir hayali olmuştur. Civic'te özellik bulamazsınız efendim. O sizi kendisine sonu gelmeyen devri, motorun titreşimi ve kulağınıza gelen motor sesine aşık olursunuz. Konu değildir hızlı gidip durmaması, arka camlarının açılmaması, en ufak sürtmede çizgisi bozulan tamponları, benzin göstergesinin çalışmaması ya da kapı menteşelerinin açıp kapandığında çıtlaması. Sorun değildir bagaj havuzuna su alması. Aşktır Honda. Enkay jant olmadan kambersiz düğün olmayan, eğirsiz kullanılmayan Varex egzozsuz olmayan. Varsın ön üç parça değişenli olsun. Sen hiç onunla otobana çıktın mı? doksan beş yılında çıkış yapan, iki bin bir yılına kadar üretimi süren E K kasa Civic, bir nokta dört ve bir nokta altı atmosferik motorlarıyla, manuel ve otomatik vites seçenekleriyle üretilmiştir. Kendi döneminin en sorunsuz otomatik şanzımanına sahiptir. Hatchback ve sedan olarak iki farklı kasa tipi mevcuttur. Motor performansını anlatmaya gerek bile duymuyorum. Güvenlik paketiyle beraber gelen A B S, airbag gibi güvenlik sunan Civic, dekoru ve performansı sevenler için bir nokta altı, yüz yirmi beygir güç üreten Civic'tir. yüz altmış beygir güce sahip olan V T I modeli de piyasaya sürülmüştür. Günümüzde hala efsaneleşmiş bir arabadır. İkinci el piyasasının çok hızlı olduğu, her yerde ustasını ve parçasını bulabileceğiniz, kaputunu bakımdan bakıma açacağınız bir araçtan bahsediyorum. Honda Civic sahibi bir arkadaşına gönder.